Merhabalar, ismim Murat. Ee, ortaokulu ve lise derslerine giriyorum. Branşım tarih. Ee, sosyal bilgiler derslerine de giriyorum. Ee, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, meslekte yedinci yılıma girdim. Ee, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde tarih bölümünü bitirdim tam burslu olarak. Ee, lisede Fatih Vatan Lisesi'ndeydim. Ee, belli kolejlerde çalıştım yine aynı şekilde. Yine devlet okullarında çalıştım. Ee, bu sene sosyal bilgiler tarih derslerinde beraberiz. Ee, genel olarak derslerde aktif işlemeyi severim. Çocuklarla beyin fırtınası, işte grup şeklinde yarışmalar ve oyunlar yapmayı tercih ederim. Ee, video belgesel tarzı görüntülü şekilde dersi desteklerim. Amaç çocukların hem okuyarak hem konuşarak hem de yazarak öğrenmesidir. Ee, çocuklarla sosyal olarak iletişim kurmayı ve yan yana vakit geçirmeyi önemserim ve severim. Ee, voleybol oynamayı severim. Belli bir süre profesyonel olarak oynadım. Yine aynı şekilde masa tenisi, masa tenisi, futbol ve satranç gibi oyunları belli dönem amatör ya da profesyonel olarak oynadım. Çocuklarla da teneffüslerde bunları oynamayı, öğretmeyi ve vakit geçirmeyi severim. Çocuklar da seviyor. Ee, kendim hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.